Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Müslüman aleminin tek romanı olarak tanımladığı Hay Bin Yakzan, İbn-i Sina ve İbn-i Tufeyl tarafından kaleme alınmış alegorik felsefi bir anlatıdır. İbn-i Sina, Huneyn bin İshak tarafından Yunanca'dan Arapçaya çevrilmiş olan Salaman ve Apsal adlı meselden ilk kez söz eden ve bu öyküden hareketle Doğu'da simgesel ve felsefi öykü yazan ilk kişidir. Bu öyküden esinle yazılmış eserlerin sayısı çok olsa da bilinenleri İbn-i Sina ve İbn Tufeyl'in yazdıkları Hay bin Yakzan'dır. on ikinci yüzyılda Endülüslü İşraki düşünür İbn Tufeyl'in yazdığı Hay bin Yakzan ya da diğer adıyla Esrarül Hikmetil Meşrikiye ise bütün benzerlerini gölgede bırakmıştır. İbn-i Tufeyl kendi eserinin giriş kısmında kitabını İbn Sina'dan feyz alarak yazdığını belirtir. İbn-i Tufeyl, Hay bin Yakzan'da sosyokültürel şartlandırmalardan uzak bir insanın tek başına bir adada tecrübe ettiği felsefi gelişimi anlatır. İnsan eli değmemiş tabiatın bağrında herhangi bir eğitim görmeden, yardım alabileceği muhitten uzakta sadece fıtri veya tecrübe ederek bir insanın entelektüel olarak neyi başarabileceği hususu eserin başlıca konusunu oluşturur. Hay bin Yakzan, insanın tabiatla olan pratik münasebetlerinden başlayıp, kainattaki olayları gözlemleyerek ulaştığı akli sonuçlarla mutlak ve zorunlu olan yaratıcıya nasıl ulaşabileceğini ortaya koymaya çalışmaktadır. on dördüncü yüzyıldan başlayarak Avrupa dillerine çevrilen eser, Daniel Defoe, Bacon, Spinoza, More gibi pek çok düşünür ve sanatçı üzerinde etkili olmuştur. Hay bin Yakzan'ın etkisi Orta Çağ İslam dünyasından çok Batı dünyasında daha fazla olduğu bilinmektedir. Hatta öyle ki Daniel Defoe'nun Robinson Crusoe'sunun Hay bin Yakzan'dan esinlendiği öne sürülmüştür. Nefsini kötü ahlaktan temizlemekte devam ettikçe aydınlıklar çoğalır, büyür. Ancak kamil ruhlar için beka vardır. Kalbin, aklın bilmediği sırları vardır. Dünya hayatı yalnızca bir oyun ve oyalanmadır.